Merhaba arkadaşlar, size bir video haberimiz arkadaşlar, sizlerle Gunfight oynayacağız Roblox'ta tabii ki de.
Woo! Aynen. Ben gelmedim ama olsun.
Sizlerle beraber.
Ha geldim.
Tamam, sen ge gelirsin sen.
Laser Tag Arena. By Coving.
Abi üçe ikiyiz lan.
Ben geldim mi?
Dur beş, dört, üç, iki, bir.
Abi beyler çok sıkıntı. Hadi de.
Ha geldim. O weapon. Open folder. Folder'da ne var lan? Oğlum hiç silahımız yok lan.
Abi runlayamıyoruz. Run nasıl oluyor?
Ha varmış lan silah. Ha.
Aa, ikiye iki tam bir adam ayrıldı. Sen bir daha girecek.
Benim sesim iyi değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Tamam güzel.
Evet, ben ilerlemeye başladım.
Beyler ben kimdenim? Ha Kavingo'dan.
Bendensin. Ama ben, ben iğrenç oynuyorum.
Abi çok yavaşız ya.
Ben iğrenç oynuyorum, haberin olsun.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Benim Gunfight çok kötüdür.
Benim de.
Adam ateş etmeye başladı. Fire in hole! Fire in hole! Vurdu mu lan?
Hadi. Hadi.
Abi sen hacksin, Kaminga hack.
Hayır lan ben aldım.
Kaminga ışınlanmıyor.
Lan. Lan. Lan.
Abi bu ne biçim oyun? Senin üstünde de yap oynuyorum, olmuyor.
Hacksin sen.
Abi sizin neden canlarınız gitmiyor?
Gidiyor.
Gidiyor baksana.
Oha, öldürdüm. İkiye tek alıyorum lan sizi. İkiye tek alıyorum lan.
Ay, abi nasıl al?
İki.
Tabii alırsın oğlum. Biz kötüyüz.
Lan ben bu oyunu şu bayağı e, gunfight bayağı bıraktım.
Aa, aldım. G G. G G.
<laughs>
Gel Çak. Çak. Neredesin Çak?
Sen mafya D C'sin değil mi?
Ha.
Vote for Next Mac diye bir şey var kenarda beyler.
Nerede? Ha gör.
Oradan şey yapabiliyorsunuz.
Ha.
Ben Laserfield'ı seçtim.
Ben Steve.
Ya pardon abi de yerim.
Ben bunu ben Steve Steve.
Ve place benim beyler. Herkes beklerim place'ime. Videoyu izleyen herkesi.
Ya git oğlum, bu senin mi?
Aynen.
Prim yapıyorum, bir saniye durun.
Beyler prim yapmak da prim bekleyin.
Arkadaşlar da <laughs>
Herkesi beklerim. dört kişi olunca place çalışmaya başlıyor.
Gel bir dakika şurada dur.
Harbi mi dört kişi de mi maçı?
Kavingo şurada dur. Üstüne çıkacağım.
Ben maymun, maymuna benzetiyorum kendimi lan.
Oğlum dur lan ha. Laserfield. Aa burası güzelmiş lan.
Beni takip et.
Evet, gidiyoruz.
Beni takip et dedim ama nereye gittiğimi bilmiyorum.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bertuç'la gidiyoruz.
Seni mi vurayım?
Aa, bizim takımda biri daha var.
Kim? Süper Pyro diye biri.
E, ama şu an bizde başlamadı ha. Siz üçsünüz, biz iki.
Aa. Kavingo. Soldan. Vur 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 vur. Parçala parçala. Parçala şanzıman.
<laughs> Çalışacağız.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Oğlum çok kötüyüm.
Kavingo'yu al, Kavingo.
Seni koruyorum seni.
Hayır. Hayır canım az.
Gel arkama geç, arkama geç, arkama.
Oha.
Oha, siz üç kişisiniz, hayvan mısınız oğlum?
Kavingo arkama geç.
Dur lan ben kaçıyorum.
Ben seni koruyorum. Dur oradalar oradalar, gitme solda.
Bu oyunun bir hilesi var ha.
Duvarın içinden geçebiliyorum.
O Kavingo'yu aldım ve öldüm.
Hayvan ya.
Ama öldü öldü, boş ver. Abi abi.
Evet şu an maçı izliyoruz.
Evet. Ben saklandım. Her şey mafya şeyde. Mafya dis. Dur. Ne haber? Abi benim hiç canım gitmedi lan neredeyse. Acı. G G. Çak çak. Gel çak. Tamam aferin. Ses mi gitti?
Ee.
Yo.
Kimse konuşmuyor mu?
Museum da yapalım, museum.
Tamam. Ona verdim. Buradan vurabiliyor muyuz adamları? Hayır.
Abi bak, ben tek, herkes tek kill atmış lan. Tabi siz üç kişi olduğunuz için daha rahat attınız.
Sus be. Gel çak. Gel.
Oğlum bu sefer aldık, biz üç kişiyiz. Hile yok bu sefer.
Tamam. Bizde Kavingo var.
Kavingo çok rahat alıyorum ben zaten. Daha demin üç üç sizin üç atışınız bizim takım.
Gelin beni takip edin. Beni takip edin.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Ben takip dedi.
Adamlar orada lan.
Oha lan bu ne?
Bu ne oğlum, ölüyorum.
Ah öldüm.
Çok rahat aldık.
Ya abi ya.
Aldık lan, aldık. Aldık.
Sizi izliyor.
Aldık lan, aldık, sıçtık. <laughs>
Anan anan.
Biz kazandık. Yalancılar.
Aha üç kişi giriyoruz heriflere.
Kafandan sıkacağım. Gel gel.
Aha!
Ya o. Hack.
Hack var oğlum ya. Evet, yeni harita için şey verin. Playground olsun.
Tamam verdik.
Ben yanlış verdim yalnız. Neyse ben doğru verdim.
Hacı. Haç.
Açık.
Ya Bertu tamam tamam Bertu.
Abi şuraya buraya bir tek çok güzel. Ne oldu? Abi yapayım haçksınız. Doğru değil mi?
Var mı lan Roblox'ta yemek mi var? Abi ya ben karşı.
Lan ben onlara geçtim. Ha.
Hayır takımlar değişti.
Roblox aim hack mi var? Var lan. Var mı diyeceğim.
Gene Kenan abiyle <laughs> yine harbi lan ben benim takımlayım ben yine. Sevdim ya benim takımı, süper takımımız biz. Biz proyuz oğlum.
Aha. Hack takım.
Ya <laughs> git o.
Yine mi aynı map? Ha yok.
Haksız.
Pişt, beni takip edin. Beni takip edin. Burada kalın. Burada kalın.
Tamam. Ee, bayrağımız var.
Lan burada kalın. Gitmeyin gitmeyin, burada kalın.
Tamam biz uzaktan ateş ediyoruz.
Ya abi bunlar sniper. Bir de tutturuyorlar ya. Oğlum bunda Optifine var mı?
Ben grafikleri fulllemem lazım benim.
Bunda Optifine var mı?
Görebilmem için.
Kenan.
Heh.
Optifine mı kullanıyorsun?
Hayır Optifine yok ki salak bunda.
Biliyorum oğlum. Nasıl görüyorsun o zaman?
Hayır görünüyor.
Ben de görünmüyor. Rastgele ateş ediyor. Çarkları düşürdüm falan. Ha takip et.
Onun grafikleri fullleyince görünüyor.
Harbi mi? Tamam ben de fulllerim. Full deme bilmiyorum ama.
He şimdi ee, aha maviler geliyor.
Ha bir tanesi şurada. Gelin parçalayın şanzımentlerim.
Ben
Bertu tek canım var farkındasın değil mi? Ben fullüm.
Gel. Yardım edin. Yardım edin.
<laughs> Bertu koy. Bertu gitti beyler.
Beyler yardım edin. Yardım edin.
Aha Bertu'yu aldım.
Sen de mi?
Ben aldım.
Sen de mi?
Kenan videoyu kısa tutalım.
Aynen. Sen de mi öldün?
Her ki ay ben ölmedim.
Hayır şey diyorum Kavingo.
Bir maçtan sonra bitirelim.
Oğlum biz ölmüyoruz. Biz hayır yok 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 kanka.
Bir maçtan sonra daha.
Ben bayağı uzun tutuyorum ya videoları.
Ben kasksız oynayacağım.
Hani benimkiler böyle kanka.
Gel şuraya üstüne çıkacağım.
İyi, ben erken çıkmak zorundayım ama.
Kanka o zaman kanka siz iki kişi olursunuz, o sıkıntı olmaz.
Zıpla zıpla.
Zaten adminim yok.
Gideceğim.
Bir şey bir şey olmaz.
Ah.
Tamam beni admin at o zaman abi.
Aynen.
Adminim yok lan. Admin eklemedim.
Hadi. Zıpla.
Place, place çaldığım için.
Zıpla. Zıpla.
Ben G S'liyim beyler, söyleyeyim de şimdi.
Abi geçemiyoruz.
Ama beyler.
Oo Kenan Galatasaraylı mıydı?
Ben Fenerliyim.
Ben de Galatasaraylıyım.
Ne? Ben Fenerliyim. Abi mavi takımda bir hack var. Ay bir kötülük var. Ha? Kötü.
Oğlum kırmızı takım hack lan.
Kanka ben senin amına koydum yalnız ha, tövbe ne diyorum.
Başlayacağım ama ha. Oğlum ben çok kötü oynuyorum lan. Ben Gunfight gelince ama Sword Fight de gelin
Öleceğim lan.
Bunları değil, ben senin verdiğin.
lan. Sword Fight de gelin oğlum.
Abi gittim.
Tamam pardon. Pardon diyorum değil mi?
Tamam beyler ben çıkıyorum.
Tamam kanka.
Hadi hepinize görüşürüz sayın seyirciler mi diyeyim ne diyeyim.
<laughs> Sayın seyirci, ben level ikiyim. Bu kaç istiyor abi? Bilmiyorum. P istiyor.
Hadi görüşürüz.
Tamam kanka hadi bye. Oyunda snipe falan var. O herkes çıktı. Bütün ses Kamingo'dan geliyormuş ha Bertu.
Aynen. Sesim iyi mi?
İyi iyi süper kanka. Tamam ee, o zaman abi e, üçe tek atacağız. Bertu teksin. Kesin yendik.
Ne? Konuşmuyordum da ondan.
Bertu teksin, farkında mısın?
Evet.
<laughs> Biz üçlüyüz, farkında mısın?
Abi shift basmak var mı burada?
<laughs>
Fu.
Bizi sen yeniyormuşsun.
Abi imkansız lan. Üçünüz aynı anda bana target atsanız geberdim.
Ve veya herkes kafasına göre dağılmaya başladı ya.
Beni küçümsemeyin beyler. Hepiniz kesin yani.
Abi teker teker alırsa alır ha. Ben şu adamlardan birini takip ediyorum ki. Vay, Bertu'nun yerini tespit ettim. Lan ben sana vuramıyorum Bertu. Bertu öyle duruyorsun da sen bize nasıl o kadar fazla vuruyorsun? Oha Bertu neye kaçtım belki?
Bertu hack beyler, Bertu hack.
Beyler hayır. Bir de kötü oynuyorum düşün.
Evet.
Gelme lan, gelme gelme gelme.
Bertu Bertu. Bok çıkardım harbi.
Gelme tipini.
Aldık aldık, bu adama güveniyorum. Evet, Bertu aşağı atladı.
Abi yukarı bakamıyorum. Ya üf.
Tere tere.
Ya ama haksızlık abi ya.
<laughs> Aa tamam, biri sana geldi. Tarmen diyor.
Harman kim lan?
<laughs> Tarzan. <laughs>
Ya abi. Kenan gel birlikte olak. Gel. Kenan istiyorum, gel beni al.
Yok yok.
Ofise verin. Ben bu arada durdurdum, haberin olsun.
Neyi kanka?
Sence?
Video mu çekiyordun sen?
Ha.
Harbi mi?
Ha. Aa aynı takımdayız.
Sen neden video çekmedin? Harbi mi?
Bak ben buyum. Kafana at. Kenan önüme geç. Karşı takıma geçmeye çalış.
Aa, ilk abonelerimden, süper lan, ilk abonelerimden biri görmeyi çok güzel. <laughs> O on iki abone. What the fuck, herkes ilk abone. Tamam olsun. Aha çok yakın bu map. Teğmen'in ağzına verdik.
Yazdığımı gördün mü?
<laughs> Yok artık, ben seninle daha bir abonedeyken daha görüşme. Nerede ben seninle nasıl görüştüm? <laughs>
Şey, ee, ben ilk önce Ali ile tanıştım. Ali beni Doruk'la tanıştırdı. Doruk beni sizle tanıştırdı. Ta- Tarık'la mı ne tanıştırdı? Tarık da seni benle tanıştırdı.
Okey.
Yani büyük bir aile bağı gibi, anladın?
Harbi. <laughs>
Aynı takımda mıyız yine? Aynen.
Tamam artık ayrılmayız.
İki kill de benim. Helal yakışır abime. <laughs>
<laughs> Ay <laughs> veya ya süpersiniz. Ben takipçilerimi çok seviyorum. Takipçi değil aslında onlar, arkadaşlarım. Hepsi benim arkadaşlarım. Bertu sen git buradan.
Hah.
A- sen sen çöp kutususun.
Ben neyim?
Onlar benim arkadaşlarım, var mı diyecek.
Dene.
Kankalarım lan onlar. Sen arkadaşımsın, onlar benim kankam. Onlar süperler.
Bir daha benimle konuşma.
Ya çok severim ya arkadaş.
Ben
<laughs> Böyle süper olmak.
bir daha benimle konuş.
Hep yanımdasınız arkadaşlar. Çok teşekkürler ya, böyle hiç hiç böyle <laughs> ya tamam Mert sensiz.
Sus lan. Bir daha benimle konuşma.
Ee, hep hep yanımda olduğunuz için çok teşekkürler. Hiç beni yalnız bırakmıyorsunuz gördüğünüz üzere hep oyunlarda falan.
Sus. Daha fazla konuşma.
Neden Bertu?
Çünkü kalbimi kırdın.
Ben Bertu daha konuşamayacağım.
Arabaya bin. Seni bir yere götüreceğim.
Arabaya binmiyor Bertu, bilinmiyor. Araba, araba, arabaya binin beyler. Arabanın içinde taktik yapacağız. Ne ne aa bilinmiyormuş. Ne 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 ne.
Salak.
Ee, abi adam kendisi gidiyor. Ee, hayır, beni bekle.
Sen F P S'te mi oynuyorsun?
Ee, F P S'te oynuyorum.
Ben de.
F P S artık çok alıştım ya. Ben Sword Fight falan da F P S'te oynuyorum.
Ben sadece parkurda F P S oynamıyorum.
Ya, ya aynen, ben de genellikle parkurda F P S oynamıyorum.
Çünkü parkurda cidden çok zor. Adamlar şurada bir yerde.
Şurada.
Ha şurada. Abi bu yürek mi yemiş? Ha ölüyorum, yardım et.
Evet, yürek yemek. Benim hiç canım gitmedi.
Ya go dedim adam.
Öldürdüm, öldürdüm. Sen adam İngiliz değil biliyorsun değil mi? Yalnız ben hack gibiyim bir şey mi?
Biliyorum.
Adamların ikisini de ben aldım. <laughs> O siz öldünüz mü?
Helal. Evet. Bastır abi.
Ee, burada The Dark Boys ve diğer arkadaşlarımıza teşekkür ederim bizim yanımızda oldu videoda. Ee, bir son tur atak abi. Ondan sonra çıkak.
Tamam. Allah'tan kapanmıyor var ya admin çıkınca.
Harbi lan. Admin değil ki o. Bu bir tane oyun kanka. Dedi ya en son.
Ha.
Geçen bir tane daha açmıştı. Bug'dan çöküyordu oyun. <laughs> Abi hangi?
Ha şey, şey demiyor musun işte?
Ben çıkıyorum.
Hani silahlı.
Abi teker tek. Al hadi söyledim. I S T söyledim, I S T dedim.
Neyi söyledi?
İstanbul'da yaşıyorum. Ne olacak ki? Pepere pere.
İstanbul'un neresinde?
Adana'ya gelirsen beklerim. Oha lan, geçen Adana'ya geldim var ya, tatil abimle Adana'ya gittim işte.
Oha.
Evet, söyleseydi bakardım, görüşürdük belki. Ee, şöyle hoplayacak abi beyler.
Sıçrayı ver çekirge.
Abi çok yakında başladık ya. Tamamen teker aldık, garanti aldık.
Abi bu adamlar niye bana targetlanıyor?
Öldü bitti yani, bu kadar da. <laughs> Evet, ayrıldı.
Aa bir kişi. Yazık. Yazık. <laughs> Neyse zaten bu son turdu değil mi?
Ya yok abi dur. Derna en... Abi server dört kişi olunca başlıyor değil mi?
Koydum mu?
Sıçtık beyler.
Evet. O yüzden bitmek zorunda.
Yanıma gelin o zaman.
Aynen. Dur ben yazayım. Zaten iki kişiyiz.
O zaman arkadaşlar bu videoda bakardı.
Abi
Ya salak mısın oğlum, neden kafalığını atıyorsun?
aynen. Ka-
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bakardı. Beğenip abone olmayı unutmayın ve ve Bertu.
Tamam pardon. Devam et.
Ve ve Bertu bak kafa gözde olacak adam şapka atıyor bize. <laughs> Ve hoşçakalın.
Sonunda bitirebildi.
Ay bitiremedim. <laughs>
Söyleyeyim mi dedi. Söylesin.